Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir vlog ve bir duyuru videosu olarak mı düşünseniz, yani nasıl düşünürseniz düşünün bir vlog olacak. Öncelikle kanalımız dört yüz izlenmeye geçti. on yedi abonem var şu anda. Ve bunun için de ben çekiliş yapmayı düşünüyorum. Minecraft Premium çekilişi. Önceden çekilişsiz yapmıştım ama o kanalıma daha fazla abone gelsin ve izlenme gelsin diyeydi. Şimdi çekilişli yapacağım. Bu çekilişe katılmak için bu videonun yorum kısmına adınızı, soyadınızı, Skype adresinizi ve Minecraft'taki nickinizi yazın. Yoksa yazmanıza gerek yok ama Skype adresi ve adınız soyadınız zorunludur. Yani bu video bu kadardı. Başka konulara gelecek olursak eğer, Minecraft'ta iki Hunger Games videosu çektim. Hemen öldüm ama yine de koyacağım. Ve ben YouTuber olunca diye bir oynatma listesi hazırladım. Doktor Burak, Liflok R S, Fake Dead gibi YouTuberleri kendim gibi anlatımdan yapacağım. Bu da güzel olur. Umarım. Ve başka bir duyurum da Minecraft çekeceğim. Ama öncelikle arkadaşımdan Bandicam'in crack şeyini, dosyasını almam lazım. Crack dosyasını. Bu da biraz uzun sürebilir. Yani arkadaşımla iletişime geçmem lazım. Neyse, bu aslında duyuru olarak sadece çekiliş içindi. dört yüz izlenmeye geçtik arkadaşlar. Çok büyük bir şey. beş yüz izlenmeden sonra yapacaktım ama dayanamadım. Hemen yapayım dedim. Beni izleyen, benim abonem olan, beni beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeyi asla ve asla bırakmayın. Hoşça kalın.